Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, robot süpürgelerde robot süpürgeniz istasyondan ayrılıp bir süre gezdikten sonra duruyorsa iki sebebi vardır. Birincisi, ya pili bitmiştir. Yani pil kapasitesini doldurmuştur. İçerisine elektriği depolayamıyordur. Ya da pilin şarj olma arızası vardır. Yani nasıl? Şöyle söyleyeyim. Şu istasyonun iç kısmında arkadaşlar, burada elektrikler buradan geliyor. Bunun hemen altında da şöyle iki tane elektriğimizi alan metal parçalarımız var. Bu metal parça elektriği aldıktan sonra kart üzerinden pili besler. Pili besleyemezse de yine aynı şekilde, mesela sağlam pil taksanız dahi aynı sıkıntıyı yaşarsınız. Buradaki en büyük sıkıntı bu. Aradaki fark ne oluyor? Şöyle, eğer istasyona hemen çıkıyorsa iki durumda olabilir. Pil de arızalı olabilir. Yani pil artık elektrik depolayamıyor olabilir. İkincisi şarjı sıkıntılı olabilir. Şöyle yapalım. Mesela az önce çıkardım, yine çalışmıyor. İkincisi de böyle biraz dolanıp olduğu yerde kalması. Bu ikisi de pil durumunu göstermektedir. Böyle bir durumda önce bir pili değiştirmenizi tavsiye ederim. Bir pil değişmiyorsa tabii ki yetkili bir serviste bunun pilinin şarj etmediğine dair bunun tamiratının gerçekleşmesi gerekiyor. Buradaki hata bu.